Merhaba değerli yatırımcılar. InvestAZ Yatırım Menkul Değerler. Ben Ethem Umut Beytorun. Resesyon kavramı üzerinde duracağız. Resesyon kelime anlamı olarak ekonomik durgunluk olarak tanımlanır. Makroekonomide genel kabul görmüş şekli reel gayri safi yurt içi hasılanın, yani büyümenin iki veya daha fazla çeyreklik dönemde negatif olması durumudur. Uzun bir resesyon ekonomik çöküşe neden olur. Resesyon sonucunda ülke ekonomisindeki büyüme hızının nüfus artış hızından daha düşük olması nedeniyle kişi başına düşen milli gelir azalır. Resesyon ülke ekonomilerinin karşılaşabileceği genel bir durumdur. Dünya genelinde yaşanacak kısa vadeli krizler bir durgunluk, resesyon başlangıcını tetikleyebilir. Bu etki geçmişe baktığımızda sıkça görülmüş bir durumdur. Küresel resesyon 2008-2009 yılları arasında neredeyse tüm ülkeler genelinde yaşanmıştır.